Buyurun başsavcım. Teşekkür ederim. Çok sağ olun ilginiz için. Derin Berker mi? Allah Allah. Polis arkadaşlar yanlış anladı herhalde. Derin Hanım bu olayda sadece tanık. Maalesef istemeden olaya şahit oldu.
Merhaba. Biz dün gece omzundan yaralı birini getirmiştik. Oktay Şahin. O, odasını soracaktım.
Tabii ki bir saniye.
Hadi.
Tam karşıda iki yüz altmış iki numaralı odada.
Sağ ol. Kolay gelsin. Ee, ben Oktay Şahin'le görüşecektim.
Tabii. Savcı beyin misafiri var. Kimseyi alma dedi.
Biliyorum, burada bekleyeceğim.
Orada vurulduğumu görünce ne kadar korktun. Hatırladın mı beni ne kadar çok sevdiğini?
Başka şeyler hatırladım. Davayı. Hapishane günlerimi. Kendini kurtarmak için neler yapabileceğini hatırladım. Oyun değil mi hepsi? Derinle tezgahladığınız başka bir oyun.
Savaş söylüyor değil mi sana bunların hepsini? Gerçekleri hala nasıl göremediğini anlamıyorum. Hani sevgilisiyle bir olup babanı kapının önüne koyan o. Fırınınızı yakan o. Bir tek ben görüyorum gerçekleri. Neyse ki seni ondan kurtardım, bir daha yanına yaklaşamayacak.
O seni benim kadar tanımıyor. Tanısaydı anlardı. Yardımını istemiyorum. Savaştan da korkmuyorum.
Tamam, bir daha yanına yaklaşamayacak zaten. Baban da tedavisine devam edecek.
Doktoru ilacını değiştirecekti. Hemşire gelip değiştirdi mi ilacı?
Hemşire geldi de.
Tamam, siz de söylediniz değil mi yeni ilacı?
Haberim yok.
Nasıl ya? Hayret bir şey. Yani öteki ilaca alerjisi var. İnşallah onu vermediler.
Ne alerjisi?
Ya size insan emanet eden de kabahat. Gidip sorar mısın hemen? Koş, koş sor hemen.
Kazandığım para nereden geliyor bilmiyorum artık. Senin hiçbir şeyini istemiyorum. Babama kendim bakacağım. Bir daha sakın birbirimizin karşısına çıkmayalım.
Meryem.
Ne yapıyorsun?
Seni hala çok seviyorum. Hem de çok seviyorum. Meryem. Meryem benden vazgeçemem.
Uzak dur!
Meryem!
Ne yapıyorsun, uzak dur!
Meryem!
Eğer bir daha yanıma yaklaşırsan sakladıklarını herkes öğrenir.
Ya git söyle! Umurumda mı sanıyorsun? Ben seni seviyorum, tamam mı? Peşini bırakmayacağım.
Beliz'i de uzak tut Selma'nın yakınından. Anladın mı? Kadıncağız boş yere umutlanıyor. Hayatımdan uzak durun.
Beni dinleyeceğini nereden çıkarıyorsun?
Ortağın değil mi Oktay? He? Her an yanında değil mi? Otele bile bir telefonunla gelmedi mi? Daha bu sabah burada değil miydi?
Ha, bu mu yani? Kıskançlık mı?
Umurumda değilsiniz. Sadece beni aptal yerine koyma.
Ha benden hoşlanıyor, tamam mı? Okuldan beri benden hoşlanıyor. Aramızda bir şey olacak olsa ta o zaman olurdu. Ama ben hep seni sevdim. Hala da seviyorum. Meryem.
Uzak dur Oktay. Hiç iyi olmaz. Ciddi söylüyorum, uzak dur.
Meryem. Meryem! Meryem!
Ne oldu sana? O mu yaptı? Sana bir şey mi yaptı?
Yapma. Yapma ne olursun. Daha kötü olur.
Tamam, bir şey yapmıyorum. Tamam, tamam sakin ol. Gel, gel çıkalım buradan, böyle olmaz.
İyiyim ben.
Gel. Bu kıyafetle olmaz. Arabada bir şeyler var. Hadi.
Heh, böyle daha iyi oldu.
Teşekkür ederim. Ben bunu ulaştırırım sana sonra.
Hadi.
Efendim?
Nereye gidiyorsan bırakayım.
Ha yok. Yani olmaz. Ben seni zaten tuttum yeterince. İşim vardır.
Bırak onu da ben düşüneyim. Nereye?
Babama.
Bu halde mi gideceksin?
Vardı orada benim bir çantam. Gidince görmeden değiştiririm üstümü.
Onu demiyorum. Şu suratının haline baksana. Yüzünü de mi değiştireceksin?
Alışır. Yani alışması da lazım. Bundan sonra hep birlikteyiz. Çıkarıyorlar babamı. Ben, ben onu almaya gidiyorum. Evde bakacağım artık.
Hadi. Yolumun üstü zaten. Yani için rahat edeceksin.
Nasıl yani? Serbest mi şimdi?
Ben de hiç anlamadım. Anlayacağım.
Burcu. Ben o zaman bırakıp geliyorum.
Niye?
E, kol düğmesi meselesi yarım kaldı.
Sana buradan bir kimlik bir de silah ayarlayalım istersen. İyice havaya girdin.
Ya ne alakası var? Bak tek başıma bir işe kalkışmayacağım diye söz verdim. Ama sen de söz ver. Bir şey çıkarsa haber edeceksin.
Bakarız.
Flörtünüz bittiyse gidelim mi? Savaşı daha fazla bekletmeyelim.
Abim dışarıda değil yalnız.
Ne işi varmış Savaş'ın?
Holdingleri var onların.
Düzgün cevap ver.
Ha pardon, sen benden önemli ne işi var diye sordun. Ben yanlış anlamışım.
Sen aramayınca ben arayayım dedim. Çıktım.
Biliyorum.
Tabii ki biliyorsun. Senin sayende çıktım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.